Nerelerdesin?
Buradayım.
Ben yatıyorum.
Tamam, ben de birazdan gelirim. Kapıyı kilitledin mi?
Evet.
Vapuru kaçıracağım.
Ötekine binersin.
Burası boş mu?
Hayır, değil. Aa, siz... Tabii boş. Boş işte.
Az daha kaçırıyordum. İyisiniz ya.
Evet, iyiyim.
Biri 2, biri 4 yaşında. Pek yaramaz sayılmazlar. Ama pek de iyi geçiniyorlar denemez.
Birbirlerini kıskanırlar mı?
Kıskanmak, kıskanmak mı? Pek bilmiyorum ama evet. Tamam anladık. Buradan buraya kadar bir hafta içerisinde bitecek. Öf be, bıktım ya.
Bak Ufuk, şu Ankara işine evet de, evet de ya!
Hele şimdi hiç düşünmüyorum.
O da ne demek?
Metin telefon etti sabah. Uğrayacağını söyledi.
Evet. Merhaba. Peki. Olur. Tamam. Peki, tamam.
Merhaba.
Merhaba. Yakındaydım da aradım. Babanız nasıl?
İyi, iyi. Bir iki güne kadar çıkarırlar sanırım.
Sizi babanızın yanında aramam hataydı. Ama düşündüm ki...
Sorun değil.
Kendi kendime dedim ki, zamanı olursa birlikte yemek yeriz.
Olmaz.
Çok iyi olurdu.
<laughs> Biliyorsunuz, ben evliyim.
Ben de öyle. Yoksa evli insanlar yemek yemezler mi?
<laughs> Yerler tabii. Peki, olur.
Gidiyor muyuz?
Gidelim.
Bu iskeleyi yenileyecekler biliyor musun? Kadıköy'den Bostancı'ya kadar uzanan bir sahil yolu yapıyorlar. Şu gördüğün yerde yeşil saha haline getirilecek. Işıklandırma falan da iyi olmalı ama... <laughs> Martılar azalıyor gün geçtikçe. Martıları sever misin?
Hı hı.
Ben de. Tuttuğunu kopartan yaratıklardır. Dayanıklıdırlar, üşümezler. Çok konuşuyorum değil mi? <laughs> Tamam, tamam ben artık susuyorum. Sıra sizde. Evet.
Neyi bilmek istiyorsun? Doğmadan önce de bir tuhaflık vardı. Erken doğdu. Damarlarında bir tıkanıklık vardı. Hemen ameliyat dediler. Henüz 5 günlüktü. 5 günlük. Yıllar geçti. Tam 3 yıl oldu. Eşim doktordur biliyorsun. Nedense bir daha çocuk istemedik ikimiz de ama bu yakınlarda bir çocuğumuzun olmasını düşünüyorum hep. Zannederim eşim de öyle istiyor.
Evet, çocuklar.
Gitmeliyiz.
Hı? Öyle... öteki vapura binsek olur mu? Biraz daha konuşmuş oluruz.
Olur.
Seni çok iyi gördüm.
Öyle mi?
Evet öyle.
Evet, evet, kendimi gerçekten çok iyi hissediyorum.
Seni görmeyeli haftalar oldu.
Evet.
Kim bu adam?
Kimi soruyorsun?
Anlamazlıktan gelme.
Saat kaç? Oo, çok geciktim.
Geciktin mi?
Ne olur, kusura bakma. Şimdi gitmem gerek.
Neler oluyor sana? Söyle, neler oluyor?
Hiç, sadece arkadaş o. Gerçeği istersen onu tam olarak tanımıyorum bile. Ama onunlayken iyi hissediyorum kendimi. Şimdi gitmeliyim.
Dinle beni.
Üzgünüm, olmaz.
Ama bak, sanırım hata yapıyorsun.
Belki de. Allah'a ısmarladık. Evet, benim. Merhaba. Oldu. Nerede? Tamam. Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba. Değişiksin.
Neden?
Bilmem, öyle işte.
Gidelim mi?
Hı.